Üniversite bitti, hayat başlamadı. İş yok, maaş yetmiyor, gelecek belirsiz. Kaygı, baskı ve bolca ben ne yapacağım şimdi sorusu. Üniversite mezunu bir gencin yaşadığı kafa karışıklığı, işsizlik, geçim sıkıntısı, ne yapacağını bilememe hali ve bunun ruh hali üzerindeki etkisi. Bugün mevcut tabloyu net ve filtresiz incelemek için buradayım. Ben Emre Erdoğan, M P Career Lab'e hoş geldiniz. Genç işsizliği dediğimiz şey kuru bir yüzde değil. Bu her sabah uyanıp bugün ne yapacağım sorusuna cevapsız kalan bir kuşağın gerçeği. Üniversite mezunu bir genç yıllarca okuyor, ailesinin bütçesini zorluyor, umutla mezun oluyor ancak karşılaştığı ilk gerçek şu oluyor. Boş pozisyon yok, iş yok, maaşlar düşük ve gelecek belirsiz. Bu noktada gençlerin zihninde şu çınlamaya başlıyor. Bunca yıl neden okudum? Ailem benden ne bekliyor? Ben neden hiçbir yere ait hissedemiyorum? Ya hep işsiz kalırsam? İşsizlik dediğimiz şey gençlerin sadece maddi değil, aynı zamanda kimliksel bir kriz yaşamasına da sebep oluyor. Çalışmayan bir birey toplumsal rollerden kopmaya başlıyor. Sosyal ilişkiler zayıflıyor, yalnızlık artıyor ve özgüven ciddi biçimde zedeleniyor. Peki neden bu kadar mezun var ama iş yok? Cevaplardan biri şu: eğitimle iş piyasası arasında ciddi bir kopukluk var. Türkiye'de birçok üniversite hala ağırlıklı olarak teorik eğitim veriyor. Uygulama, staj, sektör işbirliği çok sınırlı. Üniversite mezunu bir genç mezun olduğunda elinde sadece diploma oluyor. Ancak piyasada aranan şey deneyim, teknik beceri ve adaptasyon kabiliyeti. Bazı alanlarda inanılmaz bir eleman açığı varken bazı alanlarda ise çok sayıda talepten ötürü çoğu genç iş bulamıyor. Nedeni çok açık. Eğitim sistemimiz hala geçmişin ihtiyaçlarına göre insan yetiştiriyor. Bu uyumsuzluk gençleri bir noktaya sürüklüyor. Ben boşa mı okudum? Türkiye'de iki bin yirmi altı yılı itibariyle asgari ücret yirmi sekiz bin yetmiş beş lira. Büyük şehirlerde ortalama kiralar neredeyse asgari ücreti geçmiş durumda. Yeni mezunların aldığı maaşlarsa genellikle asgari ücret düzeyinde veya biraz üzerinde. Yani genç mezun oluyor, iş buluyor ama kendi geçimini sağlayamıyor. Hala ailesinin yanında yaşıyor, borç ödüyor, ödeyebilirse birikim yapamıyor. Bu da doğal olarak bağımsız bir birey olma sürecini geciktiriyor. Evlilik planları erteleniyor, ev sahibi olmak hayal oluyor, çocuk sahibi olmaksa neredeyse lüks kategorisine giriyor. Burada kendi işini kurmak isteyenlerse başka engellerle karşılaşıyorlar. Bu ekonomik baskı genç arkadaşlarımın yalnızca konforu değil, aynı zamanda hayata bakış açısını, motivasyonunu ve üretkenliğini doğrudan etkiliyor. Ha bir de gençler ilk işe girdiklerinde şükretmeleri bekleniyor. Sanki geçinebiliyorlarmış gibi veya bir düzen kurabiliyorlarmış gibi. Ama gerçek şu: ay sonunu getirebilmek artık planla değil, mucizeye bağlı. Kirayı mı ödeyeyim, kredi kartını mı kapatayım, yoksa biraz daha yaşayabilir miyim gibi sorular gençlerin bugünlerde kendilerine en çok sordukları arasında. Böylece ortaya şu tablo çıkıyor. Sadece yaşamak için çalışan, maalesef hiçbir şeye sahip olamayan bir nesil. Üstelik istenilen şey lüks de değil. Başlarını sokabilecekleri bir ev, geçinebilecekleri kadar maaş ve tabii ki kimseye muhtaç olmadan yaşayabilmek. Ama ne yazık ki bu bile artık lüks sayılıyor. Bu maddi zorluklar sadece cepleri değil, sosyal hayatı da etkilemiş durumda. Dışarı çıkmak masraf, kahve içmek lüks, Sinema ise bazen gerekli mi diye konuşulabiliyor. İnsanlar mecburen yavaş yavaş sosyalleşmeyi bırakıyorlar. Evde kalıyorlar ve içlerine kapanıyorlar. Çünkü para yoksa plan da yok. Para yoksa özgürlük de maalesef olmuyor. Ve tam o noktada gençler maalesef çalışmaya ve hayata karşı isteklerini kaybetmeye başlıyorlar. Çünkü kafalarında tek bir düşünce var. Çalışıyorum ama yaşayamıyorum. Üstelik bir de kıyas meselesi var. Sosyal medyada sanki herkes bir yerlere gitmiş, bir şeyler başarmış, hayatı çözmüş gibi duruyor. Oysa sen hala iş ilanlarını refleşiyorsun. Diğer tarafta kredi kartı ekstren, kira, borçları gözüküyor. Derken biri evlenmiş, biri yurt dışına çıkmış, birisi taşınmış, sense geçinmeyi bir başarı haline getirir saymışsın. Bu baskı zamanla doğal olarak kimliğini bile şekillendiriyor. Artık ne yapabildiğinle değil, ne yapamadığınla kendini tanımlamaya başlıyorsun. Ama arkadaşlar, burada en önemli şey şu. İçinde bulunduğunuz ekonomik sistem sizin hayal ettiğiniz hayatı yaşamanız için değil, yalnızca faturaları ödeyebilmeniz, günü kurtarabilmeniz, ara ara telefon değiştirip bir kısa tatil yapabilmeniz için tasarlandı. Yani sizin o şeyleri alamıyor olmanız asla başarısız olduğunuz anlamına gelmiyor. O yüzden önce kendinize haksızlık etmemeyi öğreneceksiniz. Ve bundan daha da önemlisi, kendinizi bir önceki nesile kıyaslamayı bırakacaksınız. Bu sizi sadece yorar. Biz bu şartlar içerisinde nasıl daha başarılı oluruzu konuşacağız. Ama önce beklentileri doğru ayarlayacağız. Ve özellikle sizden rica ediyorum, Instagram gibi gösteriş ekonomisi platformlardan uzak durmanız lazım. Uzak durmak demek kullanmayın anlamına gelmiyor. Fakat algınızı bozmasına izin vermeyin. Çünkü unutmayın, orası gerçek değil. Öyle bir dünya yok. İşin bir de psikolojik baskısı. Devam ettiğimizde işsizliğin ve ekonomik çıkmazların en görünmeyen ama en derin yarası psikolojik baskı. on sekiz ile yirmi yedi yaş arasındaki bireylerin anksiyete, depresyon, stres bozuklukları gitgide artıyor. Gençler arasında şu cümleler artık çok yaygın. Hiçbir şeyden keyif almıyorum. Yarınla ilgili plan yapmıyorum. Hayat beni tüketiyor. Sadece uyumak istiyorum. Uzmanlar bu yaş grubunun ciddi bir mental sağlık krizinin eşiğinde olduğunu söylüyor. Gençler bir yandan hayatta kalmaya çalışırken bir yandan da toplumsal baskılarla mücadele etmeye çalışıyorlar. Hatırlayın. Amcanızın, halanızın, teyzenizin, dayınızın ya da komşunuzun işe girdin mi? Ne zaman evleniyorsun? Bu yaşta hala ailenden harçlık mı alıyorsun? Gibi densiz soruları gençlerin doğal olarak kendilerini yetersiz hissetmelerine sebep oluyor. Sonuç, ya pes ediyorlar ya da yurt dışına göç etmeyi planlıyorlar. Çünkü burada kendilerine ait bir gelecek göremiyorlar. Son olarak değinmek istediğim başlık, gençlerin sosyalleşebileceği ve kendilerini ifade edebilecekleri alanların yokluğu. Üniversite yıllarında aktif olan birçok genç mezun olduktan sonra sosyal çevresini kaybediyor. Bu ortamda gençler üretken olmaktan uzaklaşıp sosyal medya ve dijital dünyaya daha fazla bağımlı hale geliyorlar. Gerçekle bağlantıları azalıyor ve tabii ki yalnızlıkları artıyor. Oysa kültür, sanat, spor gibi alanlar bireyin stresini azaltan, özgüvenini arttıran, motivasyonunu diri tutan en önemli unsurlardır. Ancak bunların eksikliği gençleri sadece psikolojik olarak değil, Yaratıcılık ve üretkenlik açısından da felç ediyor. Bugün burada anlattıklarım ne bir abartı ne de karamsarlık. Bu Türkiye'nin en dinamik ve en potansiyelli kuşağının sessizce yavaşladığı, hatta durma noktasına geldiği bir tablonun özetidir. Söylediklerim kimine ağır gelmiş olabilir, kimine tanıdık gelmiş olabilir. Çünkü bunlar uzakta değil, her gün yaşadığımız, gördüğümüz ama çoğu zaman dile getirmediğimiz gerçekler. İşin garip tarafı şu. Herkes bir şekilde debeleniyor ama kimse gerçekten peki şimdi ne yapmalıyız sorusuna açıkça cevap vermiyor. Dert çok, çözüm kısmı sessiz. Ben bu sessizliği bir noktada fark ettim ve sadece şunu düşündüm. Madem kimse anlatmıyor, e anlatmak lazım. Bugün bu konuşmayı yapmamın nedeni de bu. Çünkü yeni mezun gençler iş bulamıyor ya da bulurken çok zorlanıyor ve yıpranıyor. Eğitim sisteminden karşılık göremiyorlar. Ekonomik yük altında eziliyorlar, psikolojik olarak yalnızlaşıyorlar. Kültürel olarak beslenemiyorlar ve en önemlisi geleceğe dair umutlarını kaybediyorlar. Ama bu umudu yeniden inşa etmek sadece bireylere değil, toplumun tamamına düşen bir sorumluluk. Yani bizlere. Arkadaşlar, gençlerin sesine kulak verip çözüm üretmek mümkün. Çünkü bir ülkenin gerçek geleceği onun gençliğidir. Evet, kanalın ilk videosunda bugünlerde gençlerin yaşadığı zorluklara değinmek istedim. Burada sizden yaşça büyük ve aynı yollardan geçmiş birisi olarak söylemek isterim ki iş hayatında artık şartlar değişti. Bu değişime ayak uydurmak sadece iyi bir diplomayla yeterli olmuyor. Doğru plan ve strateji lazım. Biliyorum haklısınız, yol bazen karanlık, bazen çok uzun ve bazen belirsiz de görünebiliyor. Ama şunu unutmayın, bu süreçte yalnız değilsiniz. Bu tarz videoların devamını istiyorsan sen de kanala abone olup yorum yapabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.